Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlere Prison Architect adlı e, strateji oyununu telefonlarınıza nasıl kolayca indirip oynayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu uygulamayı oynayabilmek, e, bu oyunu oynayabilmek için dosyayı indirdikten sonra ZArchiver adlı uygulamaya ihtiyacınız var. Bunu Google Play Store'dan, linkini de aşağıda verebilirim. Google Play Store'dan rahatlıkla indirip e, kurabilirsiniz. Bu arşivlerinizi rahatlıkla açıp kurmanıza yarıyor. Daha sonra aşağıdan vereceğim linkten bu oyunu indirme adresine gidiyoruz. Oyunindir nokta club'tan indireceğiz oyunu. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Ve burada üç tane link var gördüğünüz gibi. Mail.ru, yani benim burada en sevdiğim ve en rahatlıkla kullanabildiğim indirme sitesidir. Buna tıklıyoruz. Altındaki kareye tıklıyoruz. Dikdörtgeni pardon. Ve site yükleniyor. Böyle bir site gelecek karşınıza. Burada yukarıda mavi şu C K A diye devam eden yazıya tıklıyoruz. Ve bize burada bir işte garip garip şeyler yazıyor. Ben buradan rahatlıkla indirebiliyorum. Çoğu oyunumu bu siteden indirdim. Aşağıdan şu e, dikdörtgen şeklindeki yere basıyoruz. Orada tik oluşuyor. Daha sonrasında yine aynı tuşa basarak oyununuzu indirebilirsiniz. Ben indirmeyeceğim çünkü zaten var. Şimdi hemen oyunun kurulumuna geçelim. ZArchiver adlı uygulama sayesinde indirilenlerden, e, indirilenler kısmından bu oyunun e, şeyi şurada. Bende iki tane var. Şu yukarıdaki mobil mod oyunindir nokta club yazıyor. Bunu açıyorsunuz. Şuradaki com nokta paradoxplaza nokta prisonarchitect adlı e, klasörü kopyalıyorsunuz ve Android O B B adlı klasörün içine yapıştırıyorsunuz. Ben zaten yapıştırdığım için ya, e, tekrar yapıştırmayacağım. Ve daha sonrasında şu kırmızı Android simgesi olan yazıyı aç diyorsunuz. Kırmızı Android resmi olan aç diyorsunuz ve buradan kur tuşuna bastığınızda otomatik olarak kurulacaktır. Şimdi hemen sizlere, sizlerle oyunu biraz oynayalım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu başka sitelerden de indirmeyi denerseniz bu oyunu Google Play Store'da sadece tabletler içindir yazıyor. Fakat bu siteden ben telefonlar için, şu anda S üç zaten telefonum, yani eski bir telefon. Ama yine de rahatlıkla oyunu hiç kasmadan oynayabiliyorum. Ve şey de olmadan, böyle videoda olduğum için şu anda video oyuna girdiğimde biraz kasmalar yaşanabilir. Ve arkadaşlar oyunu bazı kişiler renk hatası alıyorlar indirdiklerinde. Veya Google Play Store'dan indirdiklerinde de renk hatası alıyorlar. Zaten çoğu cihazda sürümünüz yeterli değil diyor. Eğer renk hatası alanlar varsa bu sene indirirlerse, şimdi göstereceğim zaten, eski bir telefon olmasına rağmen hata almadan oynayabiliyorum ben.
Açılsın. Gördüğünüz gibi oyunun ana menüsü geldi oyundan hiçbir şekilde atmadan. Çünkü bazı yerlerde indirirseniz ana menü burası gelmeden oyundan atıyor. Şu hemen benim yaptığım bir hapishane vardı. Biraz kopya, biraz gerçek. Bu hapishaneye girelim. Şimdi videoda olduğum için biraz kastı. Yalnız normalde hiç kasma yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mahkumlar falan var. Ya bildiğiniz Prison Architect adlı oyun. Hani mesela şu anda e, şey olmadığını kanıtlamak amacıyla. Şöyle bir dakika, ben şu şeyin kilidini açmış mıyım? E, nerede? Açılmış herhalde, yani tam olarak hangisi olduğunu hatırlayamadım da mesela şuradan bir şeyler satın alalım. Objelerden. Burayı çamaşırhane yapmayı düşünüyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çamaşırhane için gerekli malzemeleri aldık. Bunun sayesinde artık yani oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Mahkumlar rahatlıkla kıyafetlerini falan yıkanmış bir şekilde değiştirebilecekler. Giyebilecekler daha doğrusu. Ve burada mahkumları çalıştırabileceğim. Ya şöyle mesela bilgisayarlardan bilenler. Mesela burası hibeler. Ondan sonra programlar var. Yani şu anlık açık değil de. Böyle işte ayarlayabiliyorsunuz. Mesela taser, yani şok tabancası öğretebiliyorsunuz oradan. Gördüğünüz gibi benim çalışma saatlerim falan. Hepsi burada. Ondan sonra on üç tane mahkum var. Bir tane de ölmüştü. O da gelecekti. Hatta bakalım ne kadar kalmış gelmesine. Ya on üç minut diyor da, yani on üç dakika diyor da bize göre on üç, bir dakika lan, elli üç pardon. kırk sekiz kaldı hatta. Şöyle gördüğünüz gibi mahkumlar. Zamanı hızlandıralım. Kapıya bakan gardiyan da geldi. Gördüğünüz gibi. Şu anda ne saatiymiş? Duş saati olması lazım. Uykudan sonra duş saati ayarlamıştım.
İsteyenler duş alabilir. Evet arkadaşlar, oyun bu şekildeydi. Ben bu oyunun serisini çekmeyi düşünüyorum. Gayet güzel bir oyun çünkü ben bu oyunu çok seviyorum, oynuyorum. Bilgisayardan çok oynuyordum fakat benim bilgisayarım hızı yavaş olduğu için böyle kasılmalar falan yaşanıyordu. Telefonlara çıkmasına çok sevindim. Bu arada arkadaşlar, yeni bilgisayarım gelmek üzere. Yeni bilgisayarım gelince de sizlerle birlikte The Forest serisi çekeceğim. The Forest veya Don't Starve. Eğer yapabilirsem, yukarıdaki i butonuna bir anket koyabilirsem, yapamam büyük ihtimalle de neyse. Eğer yapabilirsem orada soracağım size The Forest mı gelsin, Don't Starve mı diye. Bilgisayarım gelince ikisinden birisinin videosunu çekeceğim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.